Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan Kızılca Kıyamet oynuyorum. Yanımda yine Rüzgar ve Eymen var.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar, merhabalar, merhaba.
Hazır bas.
Merhabalar.
Geçen seferki turda Hasan'la beraber oynamıştık. Bu sefer üçümüz oynadık.
Abi bir dakika dur, hazırlayalım. Tamam. Arkadaşlar. Toprak sen söyle like şeyi.
Aynen, like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Yorum yapın. Paylaşın. Her şeyi yapın.
Evet,
Ne oldu?
Haydi bakalım.
başlıyoruz.
Ne oldu?
İnşallah feda ederiz arkadaşlar.
İnşallah.
Feda. Amacımız bu sefer full kahramanlık arkadaşlar.
Fedai. Fedaiz, fedaiz, fedaiz. Aga, fedaiz.
Oh güzel. Önceki bölüm full
Evet.
Kahraman olmuştuk.
arkadaşlar kahramandık. Şimdi full feda olalım.
Arkadaşlar yani Doom olabiliriz. Doom olabiliriz.
Aynen, doğru diyorsun. İnşallah olur. Aramızdan biri Doom olur garanti. Bence.
Evet bence de aga. İlk taşı alalım aga.
Bence de.
İlk
Aga ilk taşı.
Aynen.
alan zaten Doom olacak.
Aynen.
Aga bu arada senin can barın görünmüyor hemen.
Yok görünüyor aga bende.
Ben de görünmüyor, neyse o zaman tamam, sıkıntı yok. Evet, Eymen birazdan sesini düzeltir. Ne gitti? Heh, geldi.
Geldi.
Hemen geliyor mu ses?
Geliyor geliyor.
Heh, tamam, demin gitti ses de o yüzden.
Lütfen kırma toprak.
Ha, giy aldım, giy aldım.
Hı, geldin aynen.
Arkadaşlar karakterim güzel mi bu arada, gördünüz mü?
Evet kırdı Eymen.
Her şeyi kırıyorum aga. <laughs> 30 her yeri kırdım aynen. Fedaiyiz, 6 eseri götürsek bu oyun bizimdir. İnşallah Doom'da oluruz, amin.
Arkadaşlar bu Doomsday'a gidiyor. Gerçi Doomsday ne ya? İlk taşı alalım.
Eser gelince ben size haber vereceğim.
Ya ben direkt eser almaya gideceğim.
Ben de.
Zaten ben de.
Aga toprak Doom almaya çalışsın. Doom almaya.
İnşallah oluruz. Neyse göreceğiz.
Aga eser geldi.
Geldi aga. Göle doğru, göle yakın yerlere inecek aga.
Bir eser daha geldi. Aga ilk eseri alan ilk eseri alan.
Aynen, ilk eseri kim alırsa o Doom oluyor.
Evet. Oha oğlum. Ne ara
Hasan iki elleri iki üst üste Doom olmuştu zaten çocuk.
He.
Aga şu an bir esere gidiyorum, işaretledim yere.
Ama onu videoya çekemem.
Arkamdan gelen kimdi?
Ben.
Tamam aga, indi şuraya.
Aga koşun. Koşun.
Ben gidiyorum aga şu an. Oo, beleşe 20.000 XP daha aldık. Mükemmel. Aga kaç kişi gitti oraya?
Aga almamız lazım.
Aga aldık orayı biz. Bence.
Aga alsana o zaman sen. Sen al.
Aga daha inemedim ki.
Bizim almamız lazım.
Kim aldı bize?
Aga ben değilim.
Ama vuruyor bile. Bana çok kötü vuruyor bile.
Nerede lan?
Ah, yanında kaptan var.
Lan arkadaymış.
Oo, Kaptan Amerika varmış.
Yanımda kaptan var. Öldürdüm.
Oha, çok çok iyi vuruyor.
Aga ben direkt eseri basıyorum direkt. İki kişi basıyoruz oraya şu an.
Ben doktorla dalıyorum adamlara.
Dalın dalın esere dalın. Geliyorum esere.
Evet. Beni şu an geçen biri var aga.
Arkadaşlar
Önümden biri geliyor benim.
bu videonun devamını istiyorsanız like.
Ve çabuk like atın çünkü bu bir sınırlı moddur.
Eyvah, adamda Black Panther varmış.
Aynen. 4 2'de bitiyor.
Öldüm ya.
Ya hak.
Aga ben öldüm, ben öldüm.
Arkadaşlar.
Biri daha indi.
Arkadaşlar bu arada 4 2'de bitiyor söylüyorum.
Oo!
4.
Oo! Oo!
Geldim yardıma, geldim.
Havada öldüm.
Oo. Oo.
Aga orayı çok kötü koruyorlar.
Harbiden öyle.
Ben iki kişi öldürdüm ama öldüm. Orayı almamız lazım aga acil. Doom yaşıyor mu?
Evet. Bilmiyorum. Yaşıyor yaşıyor.
Yok lan Doom yaşamıyor.
Abi. Ama Doom yaşıyor.
Haritada ha yaşıyormuş tamam. Haritada görünmedi de o yüzden.
Doom yenildi yazar.
Yok lan yaşıyor şu an, görüyorum Doom'u.
Iron Man yaşıyor.
Hadi bir ulaşamadım şuraya. Eser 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 eser. Aga çoğu kişi orada eserde. Bir eser daha geliyor aga. Ben diğer esere gideceğim.
İnşallah. İnşallah Doom alır.
Aga metronun hemen hemen oralar. Şuralara bir yere. Ben oraya doğru gideyim. Orası daha yakın. Değil ama oraya gideyim daha çabuk alırız orayı. Adamlar zaten üstümden geçip gidiyor. Ha dol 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 artık dol artık dol artık. Oldu. Geldi geldi abi geldi.
Selamünaleyküm.
Eser geldi. Şu an bir Iron Man oraya doğru gidiyor.
Ben olabildiğince paraşütle adamı sıkmaya çalışıyorum şu an.
Ya ben şu an en son gelen esere gidiyorum. Siz diğer eseri alın. Almayı deneyin daha doğrusu.
Hadi abi bizi aldık diğer eseri.
Aldınız mı? Tamam. Şu an diğer esere doğru basıyoruz. Aga eser ortadan kayboldu.
Aga bize buradaki eseri aldık. İlk eserimiz.
Tamam aldık. Pompalımız da geldi. Doom'umuz da geliyor abime. Bir eser daha indi abi. Kalkan yeni şunun. Şu kimse yer.
Doom gitti aga.
Doom yenildi aga. Aga Eser benim yanıma geldi.
Oo.
Eser benim yanıma geldi.
Eser o kadar uzak ki aga benden.
Aga Eser benim yanıma geldi.
Ben adamlarla sıkacağım aga.
Aga Eser benim yanıma geldi.
Şu an yanımda biri var.
Öldüm.
Oh kaçtım.
Aga ben Eser şuraya geliyor. Eser yine benim yanıma.
Tam portala iniyordum aga. Tam o sırada öldüm ya.
Eser yine benim yanıma.
Eser geldi, eser geldi, eser geldi, eser geldi.
Ben aga.
Aga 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 aga.
Ölmedim, sadece ben bir kere öldüm.
Doom olan var mı?
Ben de.
Doktor Doom geri döndü.
Yok tamam, hiçbirimiz değiliz aga.
Aga benim Eser yatırımda çok kötü.
Ben de oradayım aga. Tam oraya indim şu an ben. 50 metre uzandayım şu an sadece. Aga burayı sağlam korumuşlar, dikkat ol.
Oha.
Ben arka planı koruyacağım, siz yapın aga.
Oha. Çok iyi vuruyor. Aga çok iyi vuruyorlar. Hadi o ah be.
Aga adamlar tarıyor.
Aga herkes burada.
Harbiden öyle.
Aynen öyle aga.
Aga
Bütün şeyler orada.
Aga 6 canım var.
kaptırmamak için her şeyi yapıyorum.
Aga 6 canlı şu an vs atıyorum. 6 8 can.
Geldim geldim. Geldim geldim. Her yerde aga.
Öldüm.
Ben de öyle.
Öldüm.
Kaçıyorum ben.
Aga sağlam sıkıyorlar ya.
Aga 57 canlıyım ben de. Çok iyiyim denemez.
Aga 30 kişi, 31 kişi kaybettik şu an.
Harika. Bir tane daha kişi yanıma geldi.
Aga eseri çok sağlam.
Aga ben öldüm.
Bir tane daha eser geliyor aga. Diğer eser ne?
Ben o esere gideceğim.
Ben de onu gideceğim.
Ben burada adam var aga. Ben de.
Şuraya. Şuraya falan.
Çünkü biz burada öleceğiz gibi aga. Aa aldık.
Evet aga.
Aldık aldık aldık. Hemen diğer esere. Ama bu adam burada olmaması lazım abi. Beni sal, beni sal, beni sal, beni sal.
Aga aynen buraya gel. Aga buraya geldi.
Beni sal. Beni sal. Beni sal aga, ben kaçıyorum şu an. Ölmenin eşiğindeyim çünkü.
Geldi benim yanımda. Geldi yanımda yanımda.
Al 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 direkt al.
2-1 aldım aga. Basın basın. Eyvah.
Aga burası çok karıştı.
Herkes yanımda.
Var.
Herkes yanımda aga.
Benim de, ben direkt kaçacağım yapı yapıp biraz. Heh, şok maması da oldu.
Eyvah.
Aga ben kaçtım şu an.
Öldüm. Aga ben öldüm.
Ben de kaçtım.
Aga bir eser kaldı. Bir eser kaldı. Bir eser. Garanti aldık bu arada.
Harbiden. Aga ben direkt hızlı eserleri alıyorum ha.
Kim?
3 eseri de ben aldım.
Şu an Doom'un canı da iyi gibi. Doom geldi aga. Doom olan var mı?
Yok ben değilim.
Oo.
Ben çok iyi vuruyorum.
Aga şurada biri var. Abi sen öyle nasıl vurabiliyorsun?
Geliyorum yardıma sana.
Ya yanlış şeylere bastım. Sesten ne yapacağımı bilemedim aga. Heh.
Oğlum burayı niye herkes koruyor? Burayı zaten aldık alalım.
Abi ben gene öldüm. Yok burada çok güçlü kişiler.
Ben kaçtım.
Ay Doktor Doom da aldı onlara.
Korudum seni Toprak, korudum.
Eser varmak üzere. Nerede Eser? Eser şuraya doğru.
Eser tam üstümden geçiyor aga. Eser tam benim oraya geliyor.
Aga öldürdüm.
Eser gel bana Eser. Eser geçiyor aga beni şu an.
Aga sen geçiyor.
Aga ben havadayım şu an. Eser'e doğru gidiyorum.
Ben de.
Eyvah havada değilim artık.
Eser biraz dur lan Eser. Aga Eser bayağı gitti.
Eser kötü Eser. Oh yanımda! Yanımda! Hayır ya.
Al al.
Muz kurdu, muz kurdu. Bir tane muz kurdu.
Alsana.
İndi. Bizi koruyun, bizi koruyun, bizi koruyun.
Koruyorum.
Aga bir saniye, bir saniye, bir saniye. Aldım.
Helal.
Aldık be.
Aha şimdi gelir.
Gelin lan. Gelin oğlum buraya.
Tamam neredeler şimdi?
Hadi dur.
Aga iki kişi, üç kişi gölde var.
Zoom kim?
Doktor Doom kim?
Ben değilim aga.
Ben de değilim.
Ben değilim aga.
Ulan ya Doktor Doom o.
Ulan yine bize gelmedi, şansımıza tüküreyim. Aga bir kişi, herkes bir yere toplulaşmış aga şu an.
Harbiden.
Şurada biri var. Vurdum bir tane 90.
Oo.
Aga roket atarlara çok dikkatli olun. Öyle öldürebilirler sizi.
Aga. Şu an beni mesela.
Tepenizde biri var.
Oo.
Tamam indi indi.
Öldü o.
Helal.
Burada bayağı bir kişi var aga. Aga iki kişiye 90 vurdum. İki kişiye üst üste 90 vurdum. Tepede biri daha var gibi sanki şurada.
Aga şurada tepede var.
Şuradalar aga.
Roket gidiyorlar bak.
Aga buraya garip bir tane yapı yapmışlar. Anlayabildiğim değilim şu an.
Ha.
Aga çok garip bir yapı var.
Aga Doom herkes öldürüyor şu anda.
Aga çok kişi şu yapıda.
Geliyorum.
Şey hiper şarj aldım, çok fena yapı kırıyor.
Aynen.
Güzel yapı kırıyor. Hep radar dürbünde kimseyi göremiyorum ben şu an.
Aga burada biri var şu an tepede uçuyor.
Aga aynen merdivenleri kırın, merdivenler kırın, merdiven kırın, merdiven kırın, merdiven.
Kırıyorum ben.
Tamam. Oo! Sen nereden çıktın?
Aga ben kırdım hepsini.
Tamam. Doom abi yardım etti. Aga iki kişi kaçmış. Bir kişiyi görüyorum aga şu an.
Şu an bir kişi tam yanımda.
Ben oraya gidiyorum.
Aynen.
Bir kişi daha sınıra gidiyor aga, ben onu
Aa
Bir kişi
kovalayacağım.
kaçtı.
öldü. Aa yırtığa girmiş.
Aynen.
Aga şu yapının orada biri var.
Aga şu anda yırtıktan kaçmaya çalışıyor bir tane kişi.
Ben birini kovalıyorum aga.
Ben de kovalıyorum.
Oğlum ben ölüyormuşum lan.
Abi iki daha girdi.
Bom. Bom. Bam. Hadi öl lan. Öl abicim bir ya. Öldü çok şükür. Aga benim 10 can var.
Hayır ona girdim. Ay girmemişim.
Oh gitti.
Ve öldürdüm.
Oh be.
Öldürdüm be. Öldürdüm be.
Ha bak Fedai'yi seviyorum işte.
Son kişiyi ben öldürdüm.
Fedai'yi bu yüzden seviyorum. Bas hazıra, bas hazıra.
Atalım bir el daha mı?
Tamam bir tane daha. Bir el daha.
Bir tane daha atarız aga.
Kaç dakika oldu?
Daha 13 dakika oldu, devam.
Arkadaşlar en az bir 20 dakika.
Tamam. İşte bu güzel oldu.
Arkadaşlar videomuzda sınır koyduk. En az 20 dakika video yapmamız lazım.
20 dakika, maksimum 25 dakika falan öyle olabilir. Çünkü çok uzuyor, sonra izlenme azalıyor.
He, aynen 20 dakikadan 35'e kadar.
Evet.
20'den 35 arası.
Doktor Doom yenildi ama geri dönecek. Hala.
20-35 arası.
Haydi.
Evet gene bağlanıyor. Bakalım. İnşallah gene fedal oluruz.
İnşallah inşallah.
Fedal.
Fedai. Kahramanız. Şansınızı tüküreyim.
Ah, nice.
Aga bir tane zırhlı Iron Man var.
Evet burada.
Haydi. Emre'nin sesi birazdan gelir gittiyse.
Kahraman Doomstar'a gidelim gelin.
Tamam.
Ya durun ya ben Salim'e ineceğim. Salim bu şey noktaları ya tam. Orta nokta.
Tamam aga. Salim eminiz. Haydi atla abi.
Aga be kaptanım ben siz.
Ben de aga.
Nereye atacağız?
Kafana göre atla.
Aga sen Kaptan Amerika'sın.
Eser geldi, Eser geldi, Eser nerede?
Aga ben Iron Man'im.
Sen Kaptan Amerika mısın?
Ben Iron Man'im,
Eser şurada bir yerde aga.
sesimi ben düzeltmem lazım.
Aga Salim'e iniyor. Tam onunla beraber gidiyorum aga ben şu an.
Oha harbiden. Aga Salim'i geçiyor.
Da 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 da.
Salim geçti.
Takip ediyorum.
Aga şu anda tam ben
Aga koruyun beni. Aga geldi birileri.
Aga bana direkt hiper şarj atıyorlar şu an.
Aa! Ne oluyor lan?
Aga ben basıyorum.
Ay bin. Aa, değiştirdim.
Birini öldürdüm.
Gel lan buraya. Aa, ağzına tüküreyim senin. Öldüm. Aga eseri alıyorlar şu an.
Aga ya nasıl öldüm? Üç kişi bana dalmış ama birisi canı çok az.
Aga bir kişi öldü daha. Sadece bir kişi öldü. Aga buradaki eseri aldılar ya.
Ne? Aga.
Aldım, almadılar henüz.
Aa orada mısın lan? Tamam.
Öldürüyorum hepsini. Hepsini öldürüyorum.
Aha Black Panther geldi aga. Yakından aldım ben bunları.
Doktordur.
Abi.
Geldi.
Herkesi öldürdüm ben buradaki.
Döndüm neredeyim?
Tamam indi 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 indi. Aga bir kişi geldi.
Kaptanı sevdim ben. Koruyun.
Çık çık. Öldüm aga.
Fark ettim aga, yanına geldim.
Ama canı az ölür.
Aga adam kaçtı.
Aga kalkanını indirdim onun. O yüzden kaçmıştır. Aga 5 kişi indi sadece ya.
Ben kaçıyorum.
Çok az.
Öldüm Rüzgar
Aga bir kişi size doğru geliyor.
Bir tane kişi öldürdüm ben.
Selamun aleyküm. Hayat nasıl kardeşim?
Oo, öldüm ben, öldüm ben, yardım.
Geldim.
Seviye atladım.
Aga Black Panther'ım.
Öldürdüm birisi.
Geldim.
Şurada biri var.
Gördüm ben, şurada bir tane adam gördüm, onu öldüreceğim şimdi. Hayır ya, kaçtı son anda.
Tamam.
Ben kaç kaç kaç
Aga size doğru
Aga bayağı bir kişi indim.
kaç kaç.
geliyor.
Sağlam kişi indirdim aga. İn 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 in. İndi.
Bir kişi öldürdüm.
Geldim Rüzgar.
Eyvah, bir daha var. Tamam öldürdüm ben onu.
Geldim.
Aga burası yemin ediyorum hengame gibi. Önümü göremeden rastgele ateş basıyorum yine öldüm. Aga güzel koruyoruz orayı.
Ben de geldim aga.
Orayı çok güzel koruyoruz aga.
Aga birini öldürdüm ben yanınızda.
Aga al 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 direkt onları alın.
Tamam öldürdüm başka bir daha.
Tamam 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 tamam.
Eyvah. Oo.
Geliyorum ben aga. Ağzını kırayım tamam.
Eyvah. 36 canlıyım.
Aga tamam. Sıkıntı yok. Aga gel gel gel.
30.
Aga şurayı da alıyorlar.
Geldi biri. Güzel. Lan! Ya Rüzgar al. Kim attı oğlum onu?
Ben de bilmiyorum ki.
Bir ya Iron Man şeyi attı aga.
Çok gıcık.
Aga şuraya yardıma geleceğiniz mi?
Aga ben başka birileriyle öldürüyor şu an.
Nerede aga? Aga. Aynen öyle.
Aga burası kayboldu, burası kayboldu, burası kayboldu.
Aga ben öldüm ya. Burada burayı da aldılar.
Aga diğer esere girdim. Direkt diğer esere basın. Burasını kayboldu.
Aga diğer eseri aldılar. Aga sizin yüzünüzden diğer eseri aldılar. Aferin. Alkış. Aga alkış. Şurayı koruyun bari.
Aga yeni esere gidiyorum ben. Yeni eser diyeyim.
Aga şurayı koruyun.
Yeni eser diyeyim.
Yeni eser değil aga.
Eyvah biri ölüyor. Aldı aga.
Helal olsun aga, helal. Çok iyi koruyorsunuz.
10 v 1 attı adam.
Çok iyi koruyorsunuz ya. Öldürdüm.
Aga sen de kahramansın biliyorsun değil mi?
Aga ben koruyorum.
Hani sadece biz kötü korumuyoruz.
Aga ben tek kişi
Aga demin kulaklığın şarjı bitti. Şarja taktım az önce. Demin sesiniz gelmemiş olabilir, kusura bakmayın.
öldürdüm aga.
Aga ben de 10 kişi öldürdüm ben şu anda.
Tamam bir kişi gitti. Yine öldüm.
Aferin aga.
Aga demin benim kulaklığın şarjı bitti. Sizin sesiniz gelmemiş olabilir.
Eyvah Doom bizden değil değil mi? Ben de Doom'u şey yapıyorum.
Aga diğer eser nerede? Aha. Gidiyorum ben diğer esere direkt.
Tüh be. Gene 10 kalmıştı. 110 oldu şimdi.
Aga çok kötü indim ben. Acayip kötü indim ben. Ve 150 metre var aramda eserle. Uzaktan sıksam. Şuradaki gibi mesela. Silahtan nefret ediyorum.
Aga şu eseri korumamız lazım. Hadi. Güveniyorum size. Hadi bu sefer koruyalım.
Sıkıyorum aga ben oradakilere. Ben uzaktan sıkıyorum şu an. Aga aldılar o eseri sanki ama. Tamam birini indirdim.
Ha, hepsi kaçıyor aga şu an.
Tamam aga 40 kişi kaldı. 3 eser var. Biraz zor olacak. Tamam bir abi. Şu eser bir kaybolsun ya.
Oh, Doom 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 Doom.
Aga içeride biri içeride.
Aga öldüm ben. Öldüm ben.
Eymen ölme sakın.
Kaç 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 kaç. Aga ya öldüm son anda.
Aga Iron benim.
Öldük gittik ha. Kaybettik. Ben şu an başka kişileri uzaktan sıkmaya deniyorum.
Adama çok çekiyor.
Aga %3.
Tamam ben yeni esere gittim.
Ben de yine eserdeyim.
Aga benim kalkan elinde oradakine sıkın. Heh gitti. Tamam. Aga 33 kişi güzel.
Adam var.
Ben eski yerdeki adamları sıkıyorum şu an. Aga siz diğer eseri basın.
Tamam öldüm.
Birisi indi. Helal Rüzgar bize. Geliyor.
Sanki burada birileri var. Evet sanki birileri var.
Nerede var?
Öldü.
Hadi. Ağzına tüküreyim. Çok az kalmıştı. Neyse tamam öldü. Aga 27 kişi güzel. Aga bizim diğer takım arkadaşı Doom'la savaşıyor. Aga orayı güzel koruyun ve çok kişi öldürün. Orayı güzel koruyun ve çok kişi öldürün.
Aga vallahi ben bütün herkesi öldürmeye çalışıyorum. Hepsi kaçıyor.
Tamam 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 tamam, geliyorum ben şu an.
Aga ben de.
Aga biri eserin içinde sanki ama.
Yemin et.
Bana öyle geldi, ne bileyim ben.
Evet aga.
Oo öldüm ya.
İçindeyim.
Çok kötü vurdular.
İçindeyim.
Tamam yaşıyoruz tamam.
21 kişi kaldı.
Tamam. Biz koruyoruz hala aga burayı. Tamam bir kişi daha indi.
Aga alıyorlar alıyorlar.
Vurdu.
İçinde içinde içinde.
Geldim aga.
Tamam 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 tamam. Aga burayı ölümle koruyacağız.
Aga iyi, iyi öldürdüm. Aga son bir kişi.
Aga doğmalara girdi, doğmalara gitti, doğmalara gitti.
Aga son bir kişi aynen.
Doğma gitti.
Son bir kişi. Hadi.
Bir kişi kaçtı aga.
Aga şurayı korumamız lazım.
Aga ben ölüyorum. Aga ben öldüm. Ama daha canlanıyoruz.
Aga geldi geldi geldi.
Aga 16 kişiler, 16 kişiler, 16 kişiler. Hadi daha.
Aga bir kişi öldürdüm. Bir kişi öldürdüm.
Bak, bak kimse bak şu an kimse doğamıyor aga.
Aa biri bana doğru geliyor.
Dal, dal, dal. Ha bir de Iron Man geldi, süper. İyice öldürdüm.
Ben öldürdüm.
Aga ben bir tane daha kişi öldürdüm.
Tamam güzel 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 güzel. Görüyorum şu an öldürmeni. Aga sıkıntı yok.
Aga Eser'in oraya gidelim.
Eseri alsınlar aga. Hiç sıkıntı değil. Aa ağzına tükürdüm.
Aga Doom burada. Doom yanımda. Kaç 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 öldüm ya. Çok iyi vuruyorlar. Kaçtır ölmüyordum ama.
Aga şu an benim dibimde iki kişi var.
Aga
Aga Doom'un yanındayım.
Hadi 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 gitti.
ben direkt şuradakini aldım.
Tamam.
Geldim toprak in.
İki kişi indirdim aga ben.
Toprak gel gel hadi onu da al.
Can bas, can bas, can bas, can bas, can bas, can bas, can bas. Tamam. Şu an iyiyim aga ben.
Helal helal bize.
Aga şeyi Doom.
Doom, Doom, Doom'a sıkmanız lazım aga.
Aa Doom kaçmış.
Doom.
Ben Doom'a sıkıyordum kaçtı.
Ağzını kır. Ölmek üzereyim.
Ben de.
Nerede lan?
Allah Doom bana doğru geliyor. Doom yanımda.
Aga Doom kalkan alıyordu. Ha, Doom'u öldürdüm.
Aga Doom'un kalkanı. Tamam.
Doom'u öldürdüm aga.
Aga Doom. Aga Doom'un kalkanını götürdüm. Arkadan biri daldı bana.
Öldüm aga ben.
Arkadan biri daldı bana. O adam daldı bana.
Aga bir kişinin kalkanı az. Bir kişinin kalkanı az.
Tamam Black Panther'ım. Black Panther'ım.
Aga bir kişi kaldı, bir kişi kaldı. O kişi, o kişi.
Aynen onu alalım, direkt ölecek. Ben havadayken bir çakalım maç.
Hadi bir birincilikte hadi. Öldürdüm aga, öldürdüm.
Let's go!
Evet kurtarıldı.
Yine ben öldürdüm lan. Yine sondaki adamı ben öldürdüm.
Evet arkadaşlar, bir Kızılcık Kıyamet videosunun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Aga arkadaşlar devamı gelmeyi istiyorsanız yorumlara yazın. Görüşürüz.